Biliyorsunuz geçtiğimiz yıl biz Ulusal Yapay Zeka Stratejimizi yayınladık. Türkiye'de yapay zeka alanındaki kabiliyetleri nasıl daha fazla ekonomik değere dönüştürürüz? Bununla ilgili aslında bir yol haritamızdı ilan ettiğimiz yapay zeka stratejisi. Şimdi o çerçevede de bir bir biz yeni programlar uygulamaya, gerçekten yapay zekayı ekonomik değere dönüştürmeye çalışıyoruz. Bugün TÜBİTAK Yapay Zeka Enstitüsü ile başlattığımız çağrıda ilk imzaları attık. Biz bu çağrıyla ne yapmaya çalışıyoruz? Yapay zekaya ve yapay zeka çözümüne ihtiyaç duyan müşteri kuruluşla KOBİ'leri, üniversiteleri bir araya getiriyoruz. TÜBİTAK Yapay Zeka Enstitüsü de bir katalizör görevi görüyor. Hem bu farklı alanlardan gelen kuruluşları bir araya getiriyor, onların sinerji içerisinde çalışmasını sağlıyor. Burada lojistikten cam kaplamaya kadar farklı alanlarda bugün imzalar attık. Burada müşteri kuruluşun ihtiyaç duyduğu teknolojiyi bir KOBİ, üniversite geliştirecek. Biz buraya TÜBİTAK olarak büyük destekler veriyoruz. Burada bugün attığımız projelerin bütçe büyüklükleri 2 milyon lira ve bu 2 milyon liralık rakamın büyük bir kısmını TÜBİTAK olarak biz karşılıyoruz. Elbette müşteri kuruluş, yani müşteri şirket de maddi olarak bu işe katkı sağlıyor. Geliştirici KOBİ de bu işe katkı sağlıyor. Ama buradaki maliyetin büyük bir kısmını TÜBİTAK olarak biz üstleniyoruz. Bizim verdiğimiz kaynaklarla müşteri şirketin ihtiyaç duyduğu teknoloji geliştiriliyor. Daha sonra bu teknoloji de bütün ekosisteme yayılmış oluyor.
Ve şu anda da imzalar atılıyor. Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Projenin imzaları atıldı. Tebrik ediyoruz.
Diyoruz. Hayırlara vesile olmasını diliyoruz.
Yeni bir iş modelini deniyoruz. Hem destekleme tarafında TÜBİTAK TEYDEB olarak hem bu sürecin özellikle konsorsiyumların oluşturulması ve izlenmesi süreci, daha da önemlisi elde edilecek olan verinin daha da anonimleştirilerek kıymetlendirilmesi konusunda da Yapay Zeka Enstitümüz.